Merhaba arkadaşlar. Bugün gene hala köydeyiz. Bak orası bizim gittiğimiz park şurası. Şurası var ya. Beyler. Şimdi ben burada fazla internet yememeye çalışıyorum. O yüzden fazla oyun videosu çekemedim arkadaşlar. Normalde çekecektim. Bu videoyu siz nereden görüyorsunuz? YouTube'dan. Benim de fazla zaten başka hesabım yok. Neyse. Şimdi gel lan buraya. <laughs> Benim saç saçmaladığım o saç sahne. Arkadaşlar şimdi şölen yapacağım. Şölen yapacağım size. Ana. Şöyle şölenimi bir yapayım. Bakın şimdi şölenimiz çok güzel bir şölen olacak arkadaşlar. Bu şölene katıldığınız için çok çok şanslısınız.
Kestanenin kokusunu alınca kaçtı.
Bir dakika. Böyle daha güzel arkadaşlar.
Alo.
Ne oldu?
Alo.
Ne oldu?
Otur lan.
Bir dakika.
Gördüğünüz üzere
Hı.
şu an şey yapıyorum. Dakika. Ya şölenimiz ol olamadı.
Dur oğlum, kapatanla da bir şunu bir koyayım.
Arkadaşlar şuna bak. Arkadaşlar çok güzel. Video çekelim. Anne video çekiyor. Fazla konuşmayın. Şimdi bu <laughs> tabii sizin gözünüz alıyor da baya güzel buyun diye aydınlatıyor. Hatta biraz oyun mu oynasak? Oyun demişken yani oyun değil. Normal oyun. Tablet oyunu değil. Arkadaşlar şimdi ne oyunu oynayacağımızı göstereceğim. Bakın şimdi. Burası çok karanlık ya. Bakın. Bu fener ışığı. Şimdi bununla oyun oynayacağız. Umarım güzel bir şey olur.
Sabah gidiyor, dörtte geliyor. Dörde kadar bekliyor.
Şimdi
Hani iki kere ne dönüyor?
şu ışığımızı açtık.
Bir ara iki kere dönüyordu.
Bakın.
İşte öğlen geliyordu.
İşte dolduramıyor ki şimdi.
Herhalde dolduramıyordu.
Çünkü milletin hep arabası var ya arabada.
Pahalı.
<laughs> Şurası da terk edilmiş.
Çok nadir insan.
İçinde ne varsa var öyle.
Balkonun uzunluğu güzeldi. Bir de şöyle
Flash patlatıyorum.
Tabii
ev mi bu kadar önemli? Çok fazla yer yok mu?
Bakın ta nereye gidiyor.
Biraz daha geriye yapıp burayı geniş yapsaymış değil mi? Daha mantıklı olur. Orada mı arkada?
Ya kendi görmedi.
Şuna bak. Bakın çok iyi aydınlatmıyor ama.
Kendi
Evet, genişliği çok güzel.
Kendisi yoktu. Çok yukarı gönder.
Arkadaşlar bu cam kırık. <laughs> Tabii ki de değil. Yok kadar çok eğlenceli değil yani. Ledlerimi buraya oturttuk.
Gel.
Burada yatacağım şimdi.
Furkan. Gel şunlardan gel.
Yiyeceğim.
Hı?
Pastandan yiyeceğim.
Hı hı. Şimdi
Ay.
başka bir şeyler yapalım. Keşke bir şeyler yapabilseydik. Sabah olsaydı belki arkadaşlarıma gösterirdim.
Benim arabanın kapısı tam kapanmamış mı?
Hangi?
Bahanetler gelip bim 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 yapıyor. Çünkü pili mi yamulmuş onun?
Sanki öyle bir
Ben kapattım orayı.
Pil nerede? Pil nerede? Hı.
açık gibi görünüyorum ben buradan. Neyse birazdan çıkınca bakarım ben.
Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Ha. Bir dakika. Olmadı. Durun. Olacak. Olamadı. Olmadı. Olmadı. Neyse, bu videoyu beğendiyseniz. Tabi bunda beğenecek bir şey yok da siz beğenirsiniz. Burada bu, bu videoma da yorum bekliyorum. Burası hangi köy diye yazın bak. Bilebileceklere bilebileceklere bir şey yapmıyorum. Sadece yorumlarına kalp atarım. Like atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.